Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda TwinSpace'te bir projede tüm üyelere toplu olarak nasıl mesaj gönderilir bunu göstermek istiyorum. Google'a gelerek twinspace yazıyoruz ve aktif olan projelerimizden bir tanesine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada projelerimiz yer almakta. Masal korusuna girdikten sonra, yani projemize girdikten sonra üyeler kısmına tıkladık. Burada bakın iletişim butonu yer almakta. İletişim butonuna bastıktan sonra sadece bakın şurada tüm üyeler sekmesi var. Konu merhaba. Şöyle yazdım. Bu bir deneme mesajıdır diye bir mesaj attık arkadaşlar. Bakın isterseniz buradan TwinSpace'te diğer projeleri de tercih edebiliyorsunuz. Ama TwinMail'de genellikle kendi TwinSpace'ine giriş yaptıktan sonra hangi projeye aitse ona mesaj yollamanız mantıklı olandır. Bu bir deneme mesajıdır dedik. Bunu mesela bold yapabilirsiniz, rengini değiştirebilirsiniz, italik yapabilirsiniz, altını çizili veya ortaya alabilirsiniz. Bunları yazı ile ilgili çalışmalarınızı bitirdikten sonra gönder butonuna bastığınız takdirde tüm üyelere bir mesaj gitmiş olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.